Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size iki tane lol sürpriz bebek açacağız. Bildiğiniz gibi lol bebekler şu an çok popüler. Acaba bizimkilerin içinden hangi bebekler çıkacak? Nasıl olacak? İnanın ben de çok merak ediyorum. İlk defa açacağım. Çok heyecanlıyım. Bildiğiniz gibi bu lol bebekler yedi kat sürprizin içerisinde saklı. Tek tek her katmanı açtığımızda sırasıyla ipucu etiketleri, sürpriz özellik etiketleri, pipetli bardakları ya da biberonları, bunlar gibi aksesuarlar, kıyafetler vesaire çıkacaklar. Bakalım bizim kutularımızın içinden hangi bebekler çıkacak? İlk önce bu tatlı fermuar gibi <laughs> açma yerinden açıyoruz. İlk katmanımızdan gördüğünüz gibi sürpriz bebeğimizle ilgili olan ipucu etiketi çıktı. Bizimkinde elbise ve şeker var. Bakalım bebeğimiz nasıl? Şimdi sıra geldi ikinci katmanımıza. Bir kontrol edeyim doğru yerden mi açıyorum diye. Evet. Ne kadar tatlı değil mi? Burada sürpriz özellik etiketi var. Bebeğimiz renk değiştirebilir, ağlayabilir, tükürebilir ya da altına çiş yapabilir. Bakalım bizimkinin özelliği nasıl? Şimdi sıra geldi üçüncü katmana. Evet. Evet arkadaşlar, üçüncü katmanımızdan su şişemiz ya da bardağımız çıkacak. Bakalım bizimki nasılmış?
Çok tatlı beyaz bir şişe çıktı. Bebeğimiz nasıl? O kadar çok merak ediyorum ki. Hadi hemen diğer katmanları da açalım. Şimdi sıra dördüncü katmanda. Buradan bebeğimizin ayakkabısı çıkacak. Bakalım bizim bebeğimizin ayakkabıları nasıl? Bizim bebeğimizin minik pembe ayakkabıları var. Şimdi sıra geldi beşinci katmanımıza. Buradan bebeğimizin kıyafeti çıkacak. Bildiğiniz üzere bu toplar bebeğimizin üzerinde durması ya da içinde herhangi bir aktivite yapabilmesine elverişli toplar. Bakalım bebeğimizin kıyafeti nasılmış? Mor bir kıyafet sanırım. Çok merak ediyorum. Bizim bebeğimiz acaba hangi temalı? Mor dedim ama mavi bir kıyafetmiş. Şimdi sıra geldi aksesuar katmanına. Kutumuzu açalım. Bizim bebeğimizin bir tacı var. Hadi bakalım. Ne kadar tatlı mavi bir taç. Bebeğimizi açmadan önce lol bebeklerin bu tanıtım kartına bakalım arkadaşlar. Bizimki acaba bu bebeklerden hangisi olabilir? Şöyle bir bakıyorum. Bu arada bizimki seri bir bebeklerinden. Şimdi tacı olan acaba hangi bebek?
Çok tatlı, saçları örgülü, mavi gözlü bir bebiş. Evet arkadaşlar, açıyorum. Tadam! İşte karşınızda bizim lol bebeğimiz. Bebeğimizin kıyafetini giydirelim. Önce tacını takalım isterseniz. Evet. Gel bakalım minik bebek, ayakkabılarını da giy. Acaba bizim bebeğimiz ağlıyor mu? Ağzından su mu fışkırtıyor? Renk mi değiştiriyor yoksa altına mı yapıyor? Kıyafetimizi de giyelim. Kıyafetimizin altı açık. Sanırım bizim bebeğimiz çiş yapan bir bebek de olabilir. Bakalım hep beraber göreceğiz. Biberonun nerede küçük bebek? Evet, işte bebeğimiz ve biberonumuz burada. Bakalım bizim bebeğimizin özelliği hangisiymiş? Hemen küvetimizi şöyle bir alalım. İçerisine suyumuzu da dökelim. Bebeğimize suyumuzu içirelim bakalım. Acaba bizim bebeğimiz ağlayan mı, çiş yapan mı, renk değiştiren mi? Sanırım tüküren. <laughs> Evet, <laughs> bizim bebeğimiz su içince tüküren bir lol bebek çıktı arkadaşlar. Olsun, tükürse de biz onu çok sevdik. Çok tatlı. Gel bakalım, seni şöyle yerine alalım minik bebek.
Şimdi diğer arkadaşını açalım bakalım. Bakalım bu kutumuzdan hangi bebek çıkacak? Umarım aynısı çıkmaz. İlk katmanımızdan başlıyorum. Yine elbise ve şeker. İpucu etiketimiz. Korkuyorum aynı bebek çıkacak diye. Bakalım ikinci katmanımız. Sanırım şurası. Evet, doğru açtım. Yine sürpriz özellikleri gördüğünüz gibi renk değiştiren, tüküren, ağlayan ve altına yapan. Sıra geldi üçüncü katmanımıza. Evet, bakalım nasıl bir biberon. Yine aynısı sanırım ya, şansımıza. Aynı biberon çıktı. Umarım aynı bebek değildir. Aynısıysa çok üzülürüm. Dördüncü katmanımızı da açıyorum. Neyse ki ayakkabılar farklı. Çok sevimli değiller mi? Evet, şimdi sırada beşinci katman, yani kıyafet. Farklı bir elbise bu sanırım. Rengi başka. Sarı bir elbise.
Bakalım bunun içinden hangi aksesuar ve bebek çıkacak? Olamaz. Aynı taç. Hayallerim yıkıldı. İnanmıyorum. Aynı bebek. Bu kadar mı olur ya? Neyse ki elbisesi ve ayakkabıları farklı. Ne yapalım bebiş? Biz de sizi ikiz olarak tanıtırız arkadaşlarımıza. Hadi giydirelim bebeğimizi. Maalesef böyle kapalı oyuncaklarda seçme şansımız olmuyor. O yüzden <laughs> böyle sürprizlerle karşılaşabiliyoruz. Ayakkabılarını da giy bakalım. Tacımızı da takalım. Bebeğimize su içirelim. Bizim bebeğimiz sanırım bu da tükürenden. Ben bir de bebeğimizi suyun içinde bekletmek istiyorum biraz. Bakalım bir şey değişecek mi? Herhangi bir değişiklik olmadı. Bu da tüküren bir bebek. <laughs> Bu arada bizim bebeklerimiz Theater Club'dan Merbaby olanlar. Çünkü saçları aynı bu şekilde ama aksesuarları farklı.
Evet arkadaşlar, küvetimizi şöyle alalım. Bebeklerimizi de şöyle yaklaştıralım. Şansımıza ikisi de aynı bebek çıktı. Ama olsun, kıyafetleri ve ayakkabıları farklı. Bunlar bizim lol ikiz bebeklerimiz. Çok sevimliler. İkisinin de biberonu aynı. İşte böyle arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yine lol bebek açacağız ileriki videolarımızda. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.